Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir başka Telegram airdrop botu olan Holdcoin'i inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bota geçmeden öncesinde öncelikle bir Telegram kanallarına, duyuru kanallarına bakmak istiyorum. Buradan baktığınızda kendi içerisinde meme coin etkinlikleri, meme etkinlikleri düzenliyorlar. Yani atıyorum kendisinin şu tarz mimlerini hazırlayıp bu tarz etkinlikler, ödüller dağıtımı yapıyorlar. Bunun yanı sıra diğer projelerle partnerlik yapıyorlar ki geçtiğimiz günlerde şuradaydı sanırsam, nerede o? 1 milyon kanalları aboneye ulaşmış ayın 29'u itibariyle. Şu an ayın 4'ü, 4 Temmuz ve 1.3, 1.4 diyebileceğimiz rakamlara ulaşmış. Gayet güzel bir ilerleyiş içerisinde ki aslında 2-3 hafta öncesinde gördüğüm fakat bir türlü videosunu çekmeye vakit bulamadığım projelerden birisi diyebilirim bunun içinde. Şimdi gelin botun içerisine geçelim. Zaten yapacaklarımız oldukça basit. Şuradan başlatayım. Direkt bilgisayardan da telefondan da açılabilen bir bot olması ekstra bir avantaj. Roadmap'i de şurada az önce gördüğünüz gibi giriş ekranında belli. Şimdi buraya geldikten sonrasında gördüğünüz gibi coinler yukarıdan yağıyor. Sizin yapmanız gereken tek şey şuradaki butona basılı tutmak. Basılı tuttuğunuzda bir tane mıknatıs çıkıyor ve bu mıknatıs direkt olarak bu coinleri topluyor. Gördüğünüz gibi bir şey oldu az önce. Ekstra bu bir boost verdi ve şu an coinleri daha hızlı topluyorum. Bu şekilde buradan coin toplayabiliyorsunuz. Enerjiniz bittiğinde tabii ki de duruyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok. Ayrıca buradan boost kısmından ekstra enerji ve ekstra coin şeyi alabiliyorsunuz. Şu anladığım kadarıyla bize az önce şey vermişti. Bayağı bir avantaj vermişti. Bunu bu şekilde claim edip ekstra coin toplayabilirsiniz. Topladığınız bu coinlerle aynı Hamster Kombat'ta Games'de olduğu gibi saatlik kazancınızı arttırabilirsiniz. Bu airdrop içerisinde coin miktarı mı saatlik kazanç mı önemli olacak diye soracak arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Tam bilmiyorum, belli değil ama her bir aşaması sizin işinize yarayacaktır. Yani elinizde coin olması da işinize yarayacaktır. Elinizde saatlik kazanç olması da işinize yarayacaktır. Ama bu tarz projelerde genelde sizin totalde topladığınız coin miktarına ve saatliğinize bakılır. Yani elinizde tuttuğunuz coin çok da önemli olmaz. Buradan arkadaş davet olayı var. Klasik, onu anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Boost kısmından kendi topladığınız şeyleri arttırma imkanınız mümkün. Zaten klasik boost sekmesi burası. Earn sekmesine gelmeden önce şu saatlik kısmı göstereyim. Buradan dediğim gibi saatlik kazancınızı arttırabiliyorsunuz. Geliyorsunuz, yükseltiyorsunuz ve saatlik olarak bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Bunları yükseltmenizde, bunların şeylerini kullanmanızda fayda var. Burada herhangi bir combo işlevi yok. Yani bildiğimiz hamster'dan alışık olduğumuz combo olayı burada yok. Eğer gelirse zaten onu da ayrıyeten videosunu çekerim. Bu şekilde buradan saatlik kazancınızı arttırmanız gerekiyor. Gelin yükseltebildiklerinizi yükseltin, bu şekilde arttırın. Şu an mesela bakiye yetersiz dedi.
Gördüğünüz gibi 1000 saatlik kazancımız oldu. Yükseltebildiğiniz kadar yükseltmenizde dediğim gibi fayda var. Earn kısmından görevler, klasik görevler tamamlayarak ekstra puanlar tamamlayabiliyorsunuz. Puanlar alabiliyorsunuz. Buradan günlük bir claim ödülü varmış. Aldım. Şuradan geri gelelim. Ayrıyeten dediğim gibi görevler var. İşte kendi grubuna katılınca, Telegram grubuna katılınca ekstra ödül veriyor. Tabii o ara bot da kapattı. Bu şekilde 20.000 coin alabiliyorsunuz ki buradaki görevleri yapmanızda fayda var. Şu an ben şeyde olduğum için görevi bana yaptırmıyor. Çünkü bilgisayarda olduğum için direkt botu kapatıyor ama sonra ben telefondan yaparım zaten bu görevi. Zaten gördüğünüz gibi Trade to Earn kısmı açılacakmış. Sonrasında token airdrop'u açılacakmış. Hatta tekrardan görmeniz için sayfayı yenileyim diyecektim. Yok, o zaman göstermiyor. Şuradan play diyelim. Tekrardan açılsın. Hemen şuraya baktığınızda Trade to Earn sonrasında token airdrop diyor. Bu şekilde bir şeyleri var, roadmap'leri var. Dolayısıyla bunun içerisinde bulunmamızda fayda var. Dediğim gibi en büyük tavsiyem şuradaki bütün görevleri tamamlayın. Zaten görevler basit olacaktır diye düşünüyorum. Hatta Ton coin'i, Ton cüzdanı bağlama görevi de varmış. Hemen klasik Telegram cüzdanımızı buraya bağlayalım. Cüzdanı bağladım, geri dön dedim. Tekrardan botu başlattım. Bu şekilde cüzdanınızı da bağlayabiliyorsunuz. Buradan da ekstra 15.000 coin alıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladığınız için. Ben şu an dediğim gibi bilgisayarda olduğum için işlemleri bana yaptırmıyor. Çünkü o ara botu kapattığı için saymıyor. O yüzden ben sonrasında telefondan yaparım. Bu şekilde bunun içerisinde bulunmanızda ve farm yapmanızda fayda var. Basit bir bot. Gün içerisinde böyle sıkıştırayım. Sizleri de haberdar edeyim dedim. Akşam da erkenci sayılabileceğimiz bir tane projenin videosu gelecek. Aynı şekilde hem Telegram botu hem de ileride web üzerine, işte şey üzerine oyunu çıkabilecek bir airdrop. Onun da videosu gelecek. Şimdiden onu da söyleyeyim. Onu da erkenden katılıyor olacağız sizlerle beraber. Buna da şimdiden içerisinde bulunmanızda fayda var dediğim gibi. Bunda çok erkenci sayılır mıyız? Sayılmayız ama en azından içerisindeyiz ve airdrop sürecine farm yapacağız diyebilirim ki daha airdrop'la çok olduğu için şimdiden katılmamızda fayda var diye düşünüyorum. Bu arada ben şu an basılı tutmuyorum ama yine de farm'a devam ediyor. Neyse, çaktırmayın, bug'a girdi. O zaman genel olarak bu video bu kadar diyebilirim. Bütün linkleri her zaman olduğu gibi açıklamalara bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi bu projenin de referans linkinizi, sizin kendi referans linkinizi Telegram referans kanalımız üzerinden direkt olarak paylaşabilirsiniz. Zaten onu da açıklamalara bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak katılabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.